Ringler, içerideki dolmuşlar durmuyorlar.
Bugün Mersin Üniversitesi öğrencilerine çözüme kavuşturmak istedikleri en büyük problemin ne olduğunu sorduk.
Ring saatlerinin azlığı ve seferlerin çok dolu olması üzerine değinmek istiyorum. Çünkü kız yurdundan bindiğimizde çok tıkış tıkış oluyor. Yaralanma derecesine kadar doluluk oluyor.
Dolmuş, ulaşım, ring sorunları var. Onun dışında bir problemimiz yok. Üniversitemiz dört dörtlük, çok güzel.
Şöyle ki şu an bile okula gitmem gerekiyor ama mimarlık öğrencisi olduğumdan dolayı okul çıkışlarındayken bile çok zorlanıyorum. Mezitli olsun, Pozcu Koplar olsun asla ama asla durmuyorlar, beklemiyorlar, öğrenciyi almıyorlar. İçleri boş olmasına rağmen bir önceki aracı gösteriyorlar sürekli bize. Duran araçlar ise ücret karşılığında binebileceğimizi söylüyorlar ya da beş kişi sınırlandırması koyuyorlar. Aldık hani binemezsiniz tarzında.
Ulaşım sorunu kesinlikle. Bence dolmuşların sayısının artırılması gerekiyor. Hani örneğin kampüsün girişinden çok dolmuş geçmiyor ve sınırlı sayıda alıyorlar. Mesela beş kişi diye bir kural getirmişler. Bunun çözülmesi gerek bence. Dolmuş sayılarının arttırılması gerek.
Ulaşım maalesef. Dolmuşlar çok fazla taciz olayı oluyor dolmuşlarla kızlara karşı. Çok fazla sözlü taciz, hakaret, aşağılama, davranışsal olarak da şiddet uyguluyorlarmış. Hatta söyledikleri zaman da söyleyebilirsin bebeğim sıkıntı yok tarzı konuşuyorlarmış. Bundan şikayetçiyim. Yani zaten tüm Türkiye genelinde böyle ama üniversite için bundan şikayetçiyim şu an.
Benim bir problemim yok ama arkadaşlarımın bir problemi var. Araba park yeri bulamıyorlar çok fazla. Bu yüzden sürekli dile getiriyorlar bunu. Ben de artık rahatsız olmaya başladım.
Dolmuşların çok fazla girip çıkması. Zaten doğru düzgün öğrenci almıyorlar. Sürekli olay oluyor. Onun yerine ring seferlerini çoğaltıp dolmuşları tamamen kesebilirler bence.
Kesinlikle ringler ve e, otobüsler, dolmuşlar, bunlar çok büyük sıkıntı bence. Çünkü mesela bizim dörtte dersimiz bittiğinde ring sayısı çok az oluyor ve çok kalabalık oluyor. Binemiyoruz. Dolmuşlar bize diyor ki para verin, para vermeden almıyoruz. Yani bugün bayağı bir beklemek zorunda kaldık ve artık en sonunda halk otobüsünü kullanmak zorunda kaldık. Yani bize ücretsiz ulaşım hakkı verilmesi lazım diye düşünüyorum ben. Yani bizi mağdur ediyorlar ve cebimizden bayağı para gidiyor ulaşım için.
Bakımsız olduğunu düşünüyorum. Özellikle teknik bilimlerde okuduğum için gerek şey çevresi olsun, laboratuvar çevresi, gerek okulun içi olsun. Orasını beğenmiyorum.
Tuvaletler maalesef, yani ona nasıl bir çözüm bulabilirler bilmiyorum. Ama hiç bakılmıyor gibi bir şey var tuvaletlerin. Ona çok büyük. Bir de ringler. Ayrıca içerideki dolmuşlar durmuyorlar. Yani bir saat önce dersim bitti, anca gelebildim. Üniversite hemen şurası. Yurtta kalıyorum ve çok yakın.
Yol. Sıkıntı yaşıyoruz yolda. Ring almıyor. Dolmuşlar almıyor.
Ring, <laughs> ring sorunu. Ulaşım çok zor.
Evet, aynı şeyi söylemek istiyorum. Ben eğitim fakültesindenim. Derslerimiz bazen geç olduğu zaman yurda dönmekte problem yaşıyoruz. Bence yani sayıları arttırılmalı.